Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Mutfağımızda denenmiş, pratik ve çok nefis bir ana yemek tarifimiz var. Tarifimiz Ankara usulü patlıcan yemeği.
Ankara usulü patlıcan yemeğimiz için gerekli olan malzemelerimiz beş yüz gram kadar dana kıymamız var, beş adet domatesimiz, patlıcanlarımız ve dilimlemiş olduğum altı yedi diş sarımsağımız var. Şimdi yapılış aşamasına geçelim. İlk önce patlıcanlarımızı alacalı soyacağız. Patlıcan sayısını sizler kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Patlıcanımızı bu şekilde alacalı soyduktan sonra şöyle iri şekilde dilimlere ayıracağız. Bu şekilde dilimlere ayırıp bir kabın içerisine alacağız. Yaklaşık altı adet patlıcanımızı kabımızın içerisine bu şekilde iri olacak şekilde doğradım. Alacalı soyup doğradım ve üzerine tuz ilave ediyorum. Sonrasında su dökerek tuzlu suyun içerisinde bir müddet bekleteceğim. Evet, bu şekilde patlıcanlarımız beklerken biz diğer işlemlerimize devam edelim. Tenceremizi ocağımızın üzerine aldık ve önceden ısıttık. Çünkü etimizi mühürleyeceğiz. Etimizi kızdırdığımız tenceremizin içerisine alalım ve hızlı bir şekilde çevirerek mühürleyelim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Etimizin üzerine sıvı yağımızı da ilave edelim ve birle kavuralım. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Tencerenin kapağı. Etimizin üzerine iki su bardağı su ilave ediyorum. Ve tenceremizin kapağını kapatıp iyice pişmeye bırakıyorum. Domates sosumuzu hazırlıyoruz. Domatesimizin kabuklarını soymak istiyorum. Bunun için size bir püf noktası göstereyim. Domatesin üzerinden bıçağın ağzını şu şekilde bastırarak çizgiler çekerseniz domatesinizin kabuğunu çok çabuk soyabilirsiniz. Ve çok ince bir şekilde soyacaksınız. Şimdi şöyle domatesimizin kabuğunu kırdığımızda gördüğünüz gibi hemen kabuğumuz çıkıyor. Bu şekilde domatesimizi de ziyan etmemiş oluyoruz. Ve hemen kabuğunu çıkardık gördüğünüz gibi. Domatesimizi ikiye böldüm. Sonra tekrar bir daha bölüyorum. Ve rondomuzun içerisine atıyorum. Domatesimizi kesmeden domatesin üzerinden çizgiler çekerek bastırarak çiziyorum. Çok sert olan yerlerine biraz daha bastırarak geçin böyle. Şimdi hemen domatesimizi kolayca soyacağız. Ve çok en ince kabuğunu çıkarmış olacağız. Böylece domatesimizden çok fazla Böylece domatesimizi kolayca soyup hazırlayacağız. Evet, domatesimizi gene dörde bölelim ve rondomuzun içerisine alalım. Diğer domatesimizi de aynı şekilde hazırlayalım. Bu domatesimiz çok fazla olgun olmadığı için üzerinden birkaç kez gideceğim. Domatesimizi de hazırladık. Şimdi rondomuzdan geçirelim. Evet, domates püremiz de hazır. Domates püremizi de hazırladık gördüğünüz gibi. Şimdi pişirme aşamasına geçelim onu da. Etimiz yaklaşık on dakikadır pişiyor. Kontrol edelim. Yumuşamışlar mı bakalım. Evet, gayet yumuşacık olmuşlar. Çatalımız rahatlıkla batıyor ve çok güzel pişmişler. Ocağımızın altını kapatıyorum ve etlerimizi bir kenara alıyorum. Tavamızı ocağımıza alıyorum ve içerisine daha önceden dilimlediğim sarımsaklarımı ilave ediyorum ve şöyle hafif çok az yağ ile soteleyeceğim. Ve üzerine rondodan geçirdiğimiz domateslerimizi alalım.
Domateslerimizin çiğ tadı geçinceye kadar pişirelim. Bu kadar yeterli. Ocağımızın altını kapatıyorum ve şimdi diğer işlemlere geçiyorum. Bu kadar yeterli. Ocağımızın altını kapatıyorum ve şimdi diğer işlemlere geçiyorum. Patlıcanlarımızı önce şöyle havlu kağıt ile suyunu çektirip alalım ve sonra yağımızın içerisinde kızartmaya geçelim. Patlıcanlarımız da artık hazır. Peçetelerimizi alalım.
Güzelce yerleştirelim. Şimdi önce patlıcanlarımızın üzerine sosumuzu dökelim. Her yerine gelecek şekilde sosumuzu yerleştirelim. Ve üzerine etimizi de yerleştirelim. Etimizin suyuyla birlikte iyice dökelim. Etimizi yerleştirelim her tarafına. Ve bu şekilde fırına götürelim.
Patlıcan yemeğimizi fırınımızdan çıkardık. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişirdik. Artık yemeğimiz servis için hazır. Sizler de tarifimizi yapın ve sevdiklerinizle paylaşın. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Gelecek olan yeni videolardan ilk önce sizler haberdar olun. Tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.